Şimdi İskilip Belediye Başkanı Ali Sülük'le Çorum AK Parti Milletvekili Erol Kavuncu arasında bir GES tartışması var. Bu tartışma farklı bir boyuta geldi. Ee, Sayın Sülük diyor ki Kavuncu GES'in parasını çıkarsın elini öperim diyor.
Gazeteci Ayhan Aykanat, İskilip Belediye Başkanı Ali Sülük'e GES için borçlanma yetkisi verilmesi ve toplantıda Başkan Sülük'ün yaptığı açıklamaları değerlendirdi.
Ya.
Biz üstümüze düşeni yaparak meclisten borçlanma yetkisi aldık. Sayın Kavuncu kredinin hazır olduğunu söylemişti.
Evet.
Krizi, kredi hazırsa biz de talibiz. Krediyi çıkarırsa gider elini öperim.
GES için daha önce lisans alındığını, yerinin de belirlendiğini hatırlatan Aykanat, yerinin beğenilmeyip başka bir yer bulunduğunu, ayrıca Başkan Sülük'ün GES yapımını bir firmaya vermek istediğinin de İskilip'te konuşulduğunu söyledi.
Lisans alındı. Yer tahsisi de yapıldı. Bu arkadaşlar yer, yeri beğenmediği için başka bir yer falan filan buldular. E, muhabbet, buradaki muhabbet şu. E, hani İskilip'te bu çok konuşuluyor. Deniyor ki işte bir firmaya vermek istiyor. Meclis üyeleri de bunu söylüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla da o firmaya ısrarla bu işi vermek istediği için e, bu iş sürüncemede kaldı. Hatta meclis üyeleri kabul etmiyorlar.
Bu belediye çalıştırsın istiyor belediye meclis üyeleri değil mi?
Tabii tabii. Yani belediye çalıştırsın falan isteniyor. E, fakat gelenen nokta garip. Yani şimdi Erol Kavuncu bu kredi muhabbeti ne zaman söyledi? altı ay önce söyledi.
Evet.
Evet.
Neredeyse altı ay olmuştur.
yirmi altı milyon liralık borçlanma yetkisi verildi.
GES'le ilgili de bir sürü kanun değişikliği oldu, bilmem ne oldu. O, o nasıl olacak?
Şimdi
Erol Kavuncu'nun kredi konusunda beş altı ay kadar önce söylediğini, o zamanlar beş milyona yapılabilecek işin şimdi yirmi milyona yapılabileceğini belirten Aykanat, Ali Sülük milletvekili ile ilgili açıklama yapıyor. AK Parti'den birisi de çıkıp sen benim milletvekilime ne diyorsun diyemiyor dedi.
Bilmiyorum.
o zaman beş milyon liraya yapacağın şey şimdi yirmi milyon liraya yapacak noktaya geldin. O zaman yapmayacaksın beş milyon liraya. Şimdi yirmi milyon liraya mı yapacaksın? Şimdi bak e, siyasiler hayallerinin karşısına gerçekleri koyanları, hayallerinin karşısına gerçekleri koyanları sevmiyor. Gerçeğe koyalım. altı ay önce beş milyon liraya ya da bir sene önce beş milyon liraya, iki sene önce bir milyon liraya yapacağın işi diyelim ki hani bunlar afaki rakamlar. Şimdi gel, gelinen rakam yirmi milyon lira olacak. Şimdi mi yapacaksın yirmi milyon liraya? Senin zaten borçlanma limitin falan filan dediğin kısımla sen şu andaki yapılacak rakamı zaten alamazsın.
yirmi altı milyon.
Ha, o da diyecek ki buradan bunu çıkarttı o zaman.
Şimdi beş milyon lira başka, yirmi milyon lira başka bir iş.
Alabiliyorsan al mı diyor.
Şimdi Erol Hoca, şimdi bak bir de şöyle bir gerçek var. Adam bunu altı ay, sekiz ay, bir sene önce neredeyse söylemiş. Sen şimdi meclisten çıkarıyorsun. Niye şimdi meclisten çıkarıyorsun? Hani zamanında çıkarsaydın da adama bir şey söyleseydin ya. Şimdi oradaki AK Partililer de bir garip. Şimdi bu e, şeyin üslubu, yani İskilip cenahlarındaki üslup böyle çok kibirli bir üslup, bu başkanın üslubu. Böyle egosantrik bir üslup. Bu üslupla bir şeyler söylüyor birilerine sürekli. Ve bunun karşısına şimdi milletvekilleri, milletvekilinde söylediği sözlere bakarsan ne demeye çalıştığını anlıyorsun aslında.
Evet.
Bunu ben anlıyorum da bunu milletvekili de anlıyor. AK Parti'nin oradaki e, teşkilatının başındaki kişiler de anlıyor falan filan. Hiç kimse kalkıp da sen ne diyorsun bizim milletvekili ya falan demiyor. Kimse şunu söylemiyor. Kardeşim biz bunu sana bir sene önce söyledik, altı ay önce söyledik. Niye sen şimdi bu işi getiriyorsun falan da demiyor. Yani İskilip'te garip bir şeyler dönüyor.